Arkadaşlar güzel bir sorumuz var. Karekök 2010 eksi karekök 2000 bölü karekök 13 artı karekök 11 a olarak veriliyormuş. Karekök 2010 artı karekök 2000 bölü karekök 13 eksi karekök 11 ifadesinin a türünden <clears throat> eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar bize bu ifadeyi a türünden, bu ifadenin a türünden eşitini sorduğu için ben bu ifadeye x diyeceğim. X olsun diyeceğim. Şimdi gözüm buradaki ifadelerin, sayıların aynı olmasına takılıyor. Sadece işaretler eksi iken artı, artı iken eksi olmuş. Burada iki kare farkından şüpheleniyorum. O zaman arkadaşlar ben bunları bir çarpmayı düşünüyorum. Diyorum ki karekök 2010 eksi karekök 2000 bölü karekök 13 artı karekök 11 ifadesi. Bu A'ydı biliyorsunuz. Bununla karekök 2010 artı karekök 2000 bölü karekök 13 eksi karekök 11'i çarpayım diyorum. Böylelikle aslında A ile X'i çarpmış oluyorum. Şimdi bu durumda arkadaşlar çarparsam karekök 2010 ile karekök 2010'u çarparsam 2010 yapacaktır. Eksi ile artının çarpımından eksi, karekök 2000 ile karekök 2000'i çarptığımda 2000 yapacaktır. Bölü aşağısı da karekök 13 ile karekök 13'ün çarpımından 13, eksi ile artının çarpımından eksi, karekök 11 çarpı karekök 11'den 11 gelecektir. Yani 10 bölü 2 gelecektir. Bu ifade arkadaşlar neye eşitmiş? A çarpı X eşitmiş. Burada 10 bölü 2 nedir arkadaşlar? 5. 5 eşittir A çarpı X. Şimdi X'in A türünden eşitini, bu ifadenin A türünden eşitini sormuştu ya. X'in A türünden. O zaman X'in yanındaki A'yı yok etmek için her iki tarafı A'ya bölelim. Bunlar gitti. Demek ki arkadaşlar X 5 bölü neymiş? A'ymış. Yani bu ifade A türünden neye eşitmiş? 5 bölü A'ya arkadaşlar.